Bu dünyada da şu an bütün herkesin tanıdığı bir kişi var. Elon Musk.
Evet.
O adam için bir okudun mu veya onun bir her şeyine baktın mı?
Evet.
Nasıl bir zeka?
O da bir sıfırdan zirveye sayılır yani. Avustralya'dan falan yani.
Ben ben eskiden hatırlıyorum. Eskiden diyorlardı işte bankada borcu var. Öyle bir şeyler hatırlıyordum ama sonradan şimdi dünyanın en zengin adamı, en e, karizmatik adamı.
Evet.
Biliyorsun şimdi saçlı oldu.
Ve icatlarla falan.
Eskiden eski resimlerini ben paylaşıyorum.
He, evet. Evet, evet. Böyleydi, böyle oldu değil mi?
Saçı yok. Demek ki para, şöhret, ya böyle bir yerler geldikten sonra insan gençleşiyor da.
<laughs> Evet. Tabii tabii tabii.
Daha yakışıklı oluyor.
Kesinlikle.
İşte saç ektirmiş, bir anda değişmiş.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Yani bu başarı bence e, bir hepsi bir bütün halinde.
Çekici kılıyor.
Aynen.
Başarı en seksi e, olma hareketidir. Hani Türkiye'de böyle kadın dergilerinin en seksiler listesi vardır ya. Oralara da baktığımız zaman bir ara Deprem Dede bile seksi bulunmuştu. Veya işte böyle normalde hani kestane satıcısı olsa e, seksi bulunmayacak olan e, Okan Bayülgen gibi isimlerin hep o listelerde yer ettiğini görüyorduk. Yani gerçekten şunu biliyoruz. Başarı erkeği seksi hale getiriyor. Çünkü yani içsel olarak ve dış öyle bir hale etkisi deniyor burada, hare etkisi. Yani senin üzerine öyle bir aura e, katıyor ki e, bu da etkiyi artırıyor.
Etkileniyorsun.
Elon Musk, adamın ismini söylemesi biraz dertli. Kimse Elon diyor, kimse Elon diyor. E, bu adam artık teknoloji alandaki kahramanlardan biri. Şimdi toplumun baktığı belli, belli kahramanlık yerleri vardır. Mesela bundan bin sene önce doğsaydın kahraman olmanın yolu ya padişah olacaksın ya ordu komutanı olacaksın.
Evet.
Şimdi yeni kahramanlar iş dünyasından çıkıyor. İş dünyasından özellikle teknoloji bazlı kahramanlar. Eskiden bunu Steve Jobs karşılıyordu. Yani Steve Jobs teknolojinin ayak basılmamış topraklarında yürüyen, kimsenin yapamadığını yapan ve başardıklarıyla şaşırtan, wow bunu da yaptı. Aynı zamanda topluma yararlı bir şeyler yapan. Bu anlamda Steve Jobs örnekti. Steve Jobs'ın ölümüyle beraber Elon Musk onun yerini aldı. Teknoloji kahramanları. Şimdi Türkiye'de tabii ki e, az önce de onu da şey yapıyordun, söylüyordun. E, hani Türkiye'de neden Elon Musk çıkmıyor? Meşhur soru hani.
Ya biz bekliyoruz şimdi örneğin dünyada Elon Musk var. Türkiye'deki artık o kadar dehalar var ki.
Evet.
Niye bizde yok?
Evet. Şimdi bunun birinci nedeni ölçekle ilgili bir şey. Şimdi Amerika'da bir şey yapıyorsan, bir uygulama bile yapsan, bir web sitesi bile yapsan, şimdi bir dil, dil avantajın var. Şimdi Amerika'nın kendi nüfusu zaten üç yüz otuz milyon civarında düşünürsen, bir de İngilizce bilen dünyada bir buçuk milyar insan var. Adam İngilizce bir kitap yazsa, bak bir buçuk milyara dünyada hitap edebiliyor direkt. Ama bizde seksen beş milyon nüfusumuz var. Şimdi bir kere ölçekten Türkçe kitap yazarsan seksen beş milyon içerisinde şey yaparsın. Amerika'da bir yazarla tanışmıştım. Adam benim rakamı duyunca, yani satış rakamını, bir anda eline hesap makinesi falan, sen Amerika'da doğsaydın diyor. Hani İngilizce'de bu başarıyı kazanmış olsaydın inanılmaz bir rakama ulaşmış olacak. Yani birincisi dil avantajları var. İki ülke, yani Amerika bugün dünya ekonomisinin yüzde yirmi beşi, Türkiye dünya ekonomisinin yüzde biri. Yani tüm dünyadaki ekonominin yüzde biri biziz. Kısacası Adamın doğduğu yerdeki o coğrafi ve ekonomik avantajı nedeniyle tamam Amerika'nın en başarılısı ama dünyanın en başarılıları arasında olmasını sağlayan Amerika'da doğmuş olmasının getirdiği bir avantaj var. Bunu kabul etmek lazım.
Peki sen onda ne ne gördün yani başarı? Ne, ne yapıyor sence o başarısı için? Hani okudu okudun.
Başarı, iştah, iştah, zeka, yetenek ve saplantılı bir odaklanma. Yani yani e, şöyle bir şey. Bir, başarı iştahı yüksek. Amerika'da doğmuş bazı insanlar var. O diyelim ki hani partinin en e, havalı çocuğu olmak istiyor. Ya daha çok tatil yapalım, keyfimize bakalım derdinde. Ama bu adam Avustralya'dan gelmiş. Amerika'nın taşrası orası yani. Avustralya'da doğmuşsan sen taşradan geliyorsun büyük şehre ve tutunmak için iki katı çalışmak, iki katı düşünmek, iki katı hırslı olmak zorundasın. Bir, hırslı, başarı iştahı yüksek. İki, zeki de bir adam. Yani okuduğu, kazandığı okullar, şunlar bunlar. O da iyi. Üç, yükselen bir alanda kariyer yapmış. Yani teknoloji gibi yükselmekte olan bir alanda. Ama bazı başka sektörler vardır. Yükselen bir, büyüyen bir alan değil. Dolayısıyla da orada olsa o kadar başarılı olamazdı. Büyüyen bir alanda büyüyen adamsan yürüyen merdivende koşan adam gibi oluyorsun, patlıyorsun. Yani başarın daha hızlı büyüyor. Bir diğer nokta başarıya doymadı adam. Yani açlığını korudu. Hep daha iyisini, daha iyisini yapma. Hani yoksa şirketini biliyorsun, bir şirket, ödeme sistemi şirketi vardı. Onu sattı. Hani yetmiş milyon dolar. Tamam dünyalım yaptım. İki dönüm bostan yan gel yat Osman deyip yatabilirdi bu adam. Ama onun yerine gitti. Bir de üstüne bir ton borca girip işte Mars'a nasıl giderim diye işte şirket kurdu. Tek otomobil şirketi kurdu. Yani doyabilirdi, oyundan çıkabilirdi, çıkmadı. Başarı iştahı yüksek, zeka, yetenek ve obsesifçe odaklı olmak. Yani işine odaklı olmak. Bu senin için de böyle. Yani ben senin kafana bir sayaç taksam, beyninden geçen düşünceleri, ortalama insandan işte elli bin civarında düşünce geçiyor. O elli bin düşüncenin kırk bininin berberlik ve bu işi anlatmanla ilgili olacağını tahmin edebiliyorum yani. Ve bunu kaç yıldır böyle yapıyorsun, hala burada. Hani kafanda, odağında, merkezinde bu var. Bu adamda da bu var. Ve ben bunu seminerde de şöyle anlatıyorum insanlara. Kendini, e, bir kamu spotu moduna geçtim burada. <laughs> Kendini başarıyla, bir başarı projesiyle içinden meşgul etmeyen dışarıdan işgal edilir. Seni e, sosyal medyadan gönderilen mesajlarla, arkadaşlarla, şunlarla bunlarla bak senin beynini işgal edecekler. Ama sen kendini içeriden işinle meşgul edersen seni dışarıdan işgal edemiyorlar. Zihnin daha zırhlı oluyor. Gerçekten odağını savunman gerekiyor. Çünkü konsantrasyon en kıt kaynak şu anda. İnsanlar işlerine odaklarını kaybettiler. Amerika'daki C E O'lar bile, bak C E O herkes emirler veriyor güya. O bile on sekiz dakika kesintisiz bir konu üzerine çalışabilir hale gelmişler. Yani dikkatler dağınık.
Bir de bir de insan istemesi gerekiyor. İstedikten sonra başarılı olur.
Evet, öyle. Yani işte bu, bu da isteyenler arasında ve isteğini kaybetmemiş yani. Uzun süre korumuş. Çünkü alev var da alevin sönmemesi gerekiyor.